Arkamızdakiler çok sağlam basıyor.
Adam var arkada. Tutuyor bana.
Direkt binanın arkasına geç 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 geç.
İnşallah.
Çapraz alacağım ben. Gördüm lavuğu. Çok güzel vuruyor, haberin olsun.
Nerede?
Sinek attı biri. Biri burada. Biri öldü burada.
Senin arkandan geliyor.
Geldim arkamdan.
Burada.
E, gördüm. Vurmaya çalış. Öldü, öldü bir.
Düşürdüm galiba.
E bas. E bas. Var mı?
Yok şu an.
Tertemiz. Nerede vurdun sen?
Tam şu zombinin olduğu yerde.
Ha, diğer ödül de sola biri kesti herhalde.
Galiba. Solda adam var.
O, solda.
Geliyorlar. Öldü bir.
Çok iyi. Tek miydi acaba?
Değildi. Geliyor da. Ses verme lan. Ben ses veriyorum geriye doğru. Belki önüne çıkabilir. Burada burada. Burada bir yerde adam.
Yağmalı kanka onu.
Burada yakında biri atı uyandırdı haberin olsun.
Tam yağmalı adamsın. Al.
Yanmadım ya.
Tamam ben de alayım gidelim. Burada adam var lan. Yok, kendi binasının üst katında adam. Biz pikliyoruz ya adam vurmak için.
Hmm.
Balkonlu yer. Şurada. Şurada da var. Aşağıda. Helal. Ölmedi ama. Burada adam. Camdakiyle oynuyorum. Ya aşağıda bir cam daha var. Ah, sağdaki vuruyor bana.
Yanındaki fırfır gibi ya.
Burada. Diğeri de borudan içeri giriyor. Camdakine vurdum, ölmedi amına koyayım. Ping'den oynayamıyoruz ki anasını sik.
Vurdum bir tane.
Aldılar ödülü.
Bitti mi lan? Manyak bitti mi?
Öldü bir. Aldım ödülünü.
Çık çık. Nerede?
Şurada. Önümde.
Öldü mü o?
Öldü öldü. Helal.
He?
Öldü.
Tamam.
Öldü. Pink'le oyun oynuyoruz ya, amına koyayım.
Ha, olsun oldu ya. Kötüydü be.
Yakmaya da neydi bu adamın?
Yakmadım ki kanka onu. Ha, cesedi yağmalayabiliyoruz baksana.
Aha. Silah iyiymiş ya kuzen. Fena değil.
Hangisi o?
Martini. O iki kişi daha geldi. Gir gir içeri gir.
Oo.
Biri burada.
Bir de diğer taraftaydı.
Başka var mıydı? Ha, peki. Bina arkasına geçti bu. Vurdum biri buna. Öldü lan, öldü.
Bina öldü o.
Görüşüm var benim buna.
Vurduğuna mı?
Aha. Diğer arkadaşı da yanında kuzen, kaldırmasın.
O da şurada zaten.
Yanında yanında.
Görüyorsun değil mi? Kaldırmıyor.
Herhalde kaldırmadım.
Bakayım mı?
Oğlum iyi tutsana sen de benim bulduğum yere. Diğeri de yanında. Tam dibinde adam. Aynen, kapıyı kapattı, kaldırıyor şu an. Basıyorum ben. Bir sinek salladım.
Hemen ön tarafında kuzen.
Biri öldü. Yapıyor.
Diğer nerede?
Yanındadır. Sinek var arkanda.
Ay ise.
Ölme, fulle kendini.
Zehirden kurtulabilsek. Kaldırma değil mi?
Ya Oğuz. Ne bileyim amına koyayım. Burada yok, önümde.
Bir yağmalayayım, bakacağım nerede olduğunu.
Tamam.
E yok.
Kaldırmamış o zaman arkadaşını. Sa
Öldü mü lan acaba? Bombayla mı öldü acaba Denyo?
Hiç bilmiyorum. Evet. O arkadaşını kaldırmadı mı lan?
Aa burada burada. Yok lan. Gitmiş Denyo.
Yo burada burada.
Bombaya öldü.
Burada. Kaldırmamış kaldı.
Ya da kaldırmamış.
Yo.
Burada mı öldürmüş?
Ne bileyim amına koyayım ya. O kim oğlum?
Adam orada.
Ne oradası? Burada lan adam. Bu baş... Oğlum bu ne amına koyayım?
E, tamam oğlum o zaman iki seni kaldırmış bu Denyo.
Bu mi şey oğlum, zombi bu. <laughs>
İki kişilerdi zaten biz buraya gelirken.
Ha.
Biri senin önüne atladı.
Hadi gidelim ya.
Bombayı öldü büyük ihtimalle.
Kim?
Hadi gidelim.
Adama sprey attım. Mermilerin hepsi dört saniye sonra gitti, adam öldü amına koyayım.
<laughs>
<coughs> Adam da şaşırmıştır. dört kill almışım lan.
Ümit kim uyandırdı lan? Ümit arkanda adam var Ümit. Arkanda adam var Arın orada. Dikkat et. Arın oradan adam girdi.
Yo. Ha şurada lan. Güzel. Benim önüm şu an.
Aynen. Bir kişi gördüm ben ama.
Bir bir. Solda şu an. Senin orada da mı adam var?
Ya biz aynı adam bakıyoruz şu an.
Öldü. Var var, bir tane daha var.
Harikasın. Başka?
Bir yağmalamam lazım bunu.
Ben yağmalı, ben de koruyayım.
Al sen de şimdi. Yak. Aa şurada şurada Ç- arabada var. Bir kişi arabada var. Aha ağaç arkası iki.
Oğlum at. Ha at.
Önümüzden ağaç arkası. Bir mermi yenileyelim kuzen. Basma adamları. Oha amına koyayım, bastı bana.
Bastı bana, vuracak arkada. Oğuz.
Hadi be.
Amına kodum ne oldu? Ya kanka. Önümde adam var lan. Önüm.
Nerede lan?
Adam önümde. Ok, ok ve yayı var.
Ah siktir. Oradan bir yerden sık.
O pompalısı da mı var?
Canımı yedi götü oğlum.
Öldü bir.
Öldü.
Soldaydı diğeri de. Şurada bir yerdeydi.
Uyut.
Ok yayı var ya. Gözün orada olsun. Kanka ben bu sağdan yukarı bir yere çıkacağım, tamam mı? Alacağız onu hemen.
Abi ben burada bir yerde.
Yok.
Ha burada.
Burada bir yerde. Burada da adam var.
Öldürdüm güzel.
Kalk, kalır, kal.
Yerde yatan mı ayaklandı lan?
Evet evet.
Ha burada.
Aa adam da orada aynen. Vurdum. Burada adam. Aa, öldür önünde canaz. Helal.
Öldürdüm güzel. Oğlum bir daha mı kalktı?
Kaldır beni. Aha kaldırdı.
Yok başka değilmiş. Kaldırıyorum seni.
Kaldırdı adamını, kaldırdı o.
Yanmaya değildi gerizekalı. Yandı ya. Yanıcı mı sıktın bunu?
Aha. Diğerini nerede öldürdün?
Ha burada bu.
Ha tamam.
Bu yandı, bu gitti kanka. Yazık oldu.
Güzeldi. Fight iyiydi. Tam boss'a gidiyor bu.
İkiler, birine vurdum. İki kişi önünde.
Elinde ok var.
Öldü bir.
Öldürdün galiba. Evet öldürdün.
Bomba atıyor şunun arkası.
Tamam.
Basacağım direkt ya.
Bir dakika gitme gitme gitme.
Öldü. Güzel.
Tamam onu da öldürdüm. Bunların ikisi aynı giymiş.
Güzeldi.
Uzaklaşıp uzaklaşıp duruyorlar bak.
Gör, görüyorum ya. Tam şurada amına koyayım. Açımda da. Ark.
Sallayayım mı oraya bomba? Ama dinamit söner.
İki kişi orada.
Aa. Tamam.
Helal.
Harika.
Bir iki. İkisi de mi öldü?
İkisi de öldü.
Tamam, loot deyip siktir olup gidelim amına. Ay amına koyayım ya.
Çok iyiydi be. <laughs> İyi oynadık.
dört kill.